أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dinde zorlama yoktur. Rüşt, hak, batıldan kesin bir biçimde ayrılmıştır. Her kim reddetmek, tekfir etmek, teberri etmek suretiyle tağutu inkar eder ve Allah'a iman ederse, kopması olmayan, sapasağlam kulp olan kelime-i tevhide tutunmuş ve İslam dinine girmiş olur. Allah, işiten ve dualara icabet eden, semi, her şeyi bilen alimdir. Allah, iman edenlerin velisidir, dostudur. Bu dostluğunun bir tecellisi olarak onları küfrün, şirkin karanlıklarından tevhidin ve imanın aydınlığına çıkarır. Kafirlerin velileri ise, dostları ise tağuttur. Onları iman ve tevhidin aydınlığından küfrün ve şirkin karanlıklarına çıkarırlar. Bunlar ateşin ehlidir ve orada ebedi kalacaklardır. Kendilerine kitaptan pay, ilim verilen kimseleri görmedin mi? Onlar cibte ve tağuta iman ediyorlar ve kafirler için bunlar müminlerden daha doğru bir yol üzeredir diyorlar. Sana indirilen Kur'an ve senden önce indirilen kitaplara iman ettiğini zannedenleri görmedin mi? İnkar etmekle emrolundukları halde tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Şeytan onları hakka geri dönüşü zor, uzak bir saptırmayla saptırmak ister. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. Kafirler ise tağutun yolunda savaşırlar. Öyleyse şeytanın dostlarıyla savaşın. Şüphesiz şeytanın hilesi pek zayıftır.
De ki, size Allah katındaki cezası bundan daha kötü olan bir şeyi haber vereyim mi? Allah'ın lanet ettiği, ona karşı öfkelendiği, aralarından maymunlar ve domuzlar kıldığı ve tağuta kul eyledikleridir. Bunlar Allah katında yerleri daha kötü ve dosdoğru yoldan sapmış olanlardır. Andolsun ki biz her ümmet arasında Allah'a ibadet, kulluk edin ve tağuttan kaçının diye tebliğ etmesi için Resul göndermişizdir. Allah içlerinden kimisine hidayet bahşetti, kimisine ise sapıklık hak oldu. Yeryüzünde gezip dolaşın ve yalanlayanların akıbetinin nasıl olduğuna bir bakın. Tağuta kulluk etmekten kaçınıp Allah'a yönelenlere müjde vardır. Kullarımı müjdele.